Herkese günaydın. Bugün sizlerle İkizler Burcu'nun artık Ocak ayı açılımına geçeceğiz. Yani 2022'ye geçiş yapıyoruz. Lütfen kahveye odaklanın ve niyetinizi tutun İkizler Burçları. Bakalım sizleri Ocak ayında neler bekleyecek yılbaşından sonra. Evet, hemen niyetinizi tuttuysanız açıyorum. Ayrıca sakın videoları atlamayın çünkü kahvenin yanında hemen tarot açılımı da yapacağız. Unutmayın. Evet, kahvemi açıyorum bakalım. Ay, bir patlama yaşayacaksınız. Bakın hemen nasıl sıçradı, gördünüz mü? Vallahi sinirlilik, streslilik bir anda patlayacağınız bir dönem olabilir. Hatta şu an bile hafif hafif sinirlilik şeyleri verebilir size, sinyalleri verebilir. Bakın falınız burada. Çok karışık. Kafanız aşırı karışık. Böyle düşünceler içerisindesiniz. Sürekli dua ettiğinizi görmekteyim. Diyorsunuz ki Allah'ım hani kafamdaki soruları lütfen cevaplı, hani bir cevaba kavuştur. Kafamdaki sorulara bir cevap arıyorum dediğiniz zamana gelmişsiniz. Ve sürekli sıkıntıdasınız, sürekli her şeyi stres haline getirmişsiniz. İçinizi boşaltacak bir şeyin olmadığını görüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben içimi nereye boşaltayım, kime söylesem dediğinizi görüyorum ve iki gözünüzün neredeyse yaşlı olduğunu görüyorum. İkizler Burcu normalde cıvıl cıvıl insanlardır. Maalesef şu an biraz sıkıntılı olduğunu görmekteyim. Gözyaşlarının olduğunu görmekteyim. İnşallah hepsini geçeceğiz. Gözyaşlarınız aydınlık içerisinde. Yani diyor ki evet gözyaşı dökeceksin ama ilerisi senin için çok güzel olacak diyor. Sevgili İkizler Burcu, birisiyle konuşma halindesiniz. Bakar mısınız? Siz oturuyorsunuz, karşınızdaki ayağa kalkmış konuşuyor. Böyle aranızdaki problemleri çözemediğiniz kişiler olabilir. Bunlarla alakalı karşı taraf kendisini daha üstte görme vaziyetini alabilir. Yani sizden kendisini üstün görmeye çalışma gibi bazı mevzuları var. Ve sizin üzerinize çıkmaya çalışıyor. Yani sizin üstünüzde olmaya çalışmakta maalesef ki. Evet, şöyle falıma devam ediyorum. Kuru bir ağaç görüyorum. Kuru bir ağaç dalı, bakar mısınız? Eğilmiş. Bu sizsiniz. Yani diyor ki evet sıkıntılı günler yaşamış. İşte sanki kuru bir ağaç dalı gibi böyle eğilmiş kalmış gibi. Ama unutmayın, kendi içerinizde stresi siz kendiniz yaratırsınız. O yüzden lütfen stresinizi atmaya yardımcı olacak şeylere bakmanız gerekiyor.
O yüzden hayatı biraz daha tutunmak gerekiyor. Hayatı bırakmamanız düşüncesindeyim. Şöyle İkizler Burcu bakar mısınız? Anne karnında bir bebek var. Ya çok yakın tanıdığınız bir kişinin doğum haberini alacaksınız ya da siz hamilesiniz. Karnınızda bir bebek olduğunu görmekteyim. İnşallah Allah hayırlısıyla gelmesini nasip etsin diyorum. İçinizden bakar mısınız? İçinizden bir nasip fırlıyor. Kendi içinizde bir nasip oluşturacaksınız. Kendi çabalarınızla, kendi başarınızla bir nasip yapıyorsunuz. Kendi şanslarınızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani kimseye ihtiyacınız yok. Her şeyi siz kendiniz, kendi elinizle yapacaksınız inşallah. İnsanların bakın izlediğini görüyor musunuz? Nasıl insanlar sizleri izliyor? Bir kişi sizi sürekli izliyor. Ne yaptığınıza bakıyor. Yani Allah korusun böyle insanlardan da böyle hani ne yapsam da fitnelik düşünsem dermiş gibi sizi izliyor. Sürekli hayatınıza fitne, fesatlık getirmeye çalışıyor. Gizli yapmaya çalışıyor bu işi. Bakın arkanızda ağzı kapalı ama yani nasıl davranacağını çok iyi biliyor kendisi. Görün yani böyle bir insanı etrafınızda barındırmayı mümkün olduğunca evinize, hanenizi karıştırmamaya çalışın. Yorum yapmasın. Eviniz içinde hiçbir şeyiniz için yorum yapmasın kimse. O yüzden çok fazla evinizin uzağında tutmaya çalışın. Yoksa fitnelikler, fesatlıklar hep haneniz içerisinde olur, ben size söyleyeyim. İsminin içerisinde H ya da soy isminde de olabilir. H harfi, Hatay'ın H'si. Bu bir kişi size geleceğini görüyorum. Sarmaş dolaş olacağınızı görüyorum. Belki bir sevgiliniz. Eğer ki eşiniz varsa eşiniz. İsminin içerisinde Hatay olan bir kişi sizinle sarmaş dolaş olduğunu görüyorum. Sanki size bir özür diliyor, yaptığı hatanın özrünü diliyormuş gibi elinizi tutmuş, boynunu bükmüş. Diyor ki evet artık eskisi gibi olalım diye ağzından yalvarışlar akıyor. Sanki böyle siz de bu ilişkide üzülmüş, yıpranmış gibi duruyorsunuz. Ve karşınızdaki insan evet size karşı biraz anlayışsız olduğunu, hak etmediğiniz bazı şeyleri yaşattığı konusunda bir özür dileyeceğini görmekteyim. Bir kişi var evinizde, hanenizde bir gözün olduğunu görüyorum. Evet, hanenizde bir göz var. Bu gözün üzerine huzursuzsunuz. Belki de evinize bile girmek istemiyorsunuz. Büyük bir gözün olduğunu görmekteyim. Bakar mısınız? Şurada bakın, gözü gördünüz mü? Gözü çıksın inşallah. Yani böyle insanlar işte göz değdiriyor. Ne yapalım? Yani İkizler Burcu da alımlı, her konuda dört dörtlük insanlar diyebilirim. Hatta 10 parmağında 10 marifet olan kişilerdir. Marifet derecesi yüksek kişilerdir. İkizler Burcu işte yani nazara geliyor. Ne yapalım? Nazara geliyor vallahi.
Nazar için ne yaparsınız? Bir defne yaprağı yakarsınız. Evinizde bir Yasin okursunuz. Eğer Yasin okumasını bilmiyorsanız açın bir YouTube'dan böyle Yasin suresi bir okutun. Evinizde bir ses olsun, böyle bir duyurun derim size. Bir deniz atı görüyorum. Şanslılığınız hızla artacağını görmekteyim. Biliyorsunuz deniz atının erkekleri doğurgandır. Ve erkek bir deniz atı görmekteyim. Diyor ki şanslarınızı resmen doğuracaksınız. Şans üstüne şans, şans üstüne şans. Ocak ayında sizleri bol bir derecede şanslılık beklemekte. İkizler Burcu, şansı yakalayın diyorum. Peşinizden çok şans gelecek elbette ki. Şöyle ikili ilişkileriniz kuvvetli. İkili insanlarla çok iyi şekilde konuşabiliyorsunuz. Fakat ikili insanların yani ilişkilerinizin arasını bozan kişileri elbette ki görecek ve yüzleşeceksiniz. Bakın ikili ilişkilerinizin arasına giren kişiyi görüyor musunuz? Evet, hafif kilolu bir insan ve ikili ilişkilerinizin arasına giriyor. Sanki hani sizin onlarla konuşmanızı istemiyor gibi ya da foyası ortaya çıkacakmış gibi böyle sizi aranıza giriyor. Onlarla herhangi bir ilişki içerisinde olmamanızı istiyor. Onlarla konuşmanızı nedense istemiyor. Çünkü foyası çıkacak ya, işte o yüzden sizin konuşmanızı istemiyor. Evet, şansınız yüksek. Bakın Ocak ayını artık şans olarak, şanslı olarak geçeceksiniz. Bakın kafanızda bir şemsiye tutuyorsunuz. Görüyor musunuz? Şemsiyeleri tutuyorsunuz. Diyorsunuz ki başka insanlar benim şanslarımı almasın ve kendinize doğru şanslarınızı, kısmetlerinizi resmen çekiyorsunuz. Şemsiyenizin altına alıyorsunuz. Kısmetlerinizi gizliyorsunuz. Diyorsunuz ki başkaları görmesin de göz değmesin. Evet, sakın kısmetlerinizi, şanslarınızı, yaptığınız her şeyi herkese göstermenize gerek yok. O yüzden kısmetlerinizi elinizde tutun diyorum sizlere sevgili İkizler Burcu. Yollarınız açık, uzun bir yolunuz gelmiş. Yani belki bayram döneminde bir uzun yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle görüyorum. Ocak ayı içerisinde uzun yolculuk belki yılbaşında olabilir gibi düşünebilirim şöyle. Evet. Hemen tabağıma bakıyorum ve sonrasında tarotumu açıyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Fal Hanem hanesini artık büyütelim diyelim. Şöyle bana yardımcı olursanız elbette ki büyüyebiliriz hep beraber. Ve sayenizde zaten büyümeye de devam ediyoruz. Hızlı büyümeye devam ediyoruz. Yani bir aylık süreçte çok çok güzel bir şekilde Yardımcı olduğunuzu görmekteyim. Çok teşekkür ediyorum bunun için sizlere. Özel fal, evet bakıyorum. Özel fal için Instagram adresim falhanem01 yazarak bana ulaşabilirsiniz ve oradan fal için bilgi alabilirsiniz sevgili ikizler. Evet bakın şöyle gösteriyorum. Görüyor musunuz? Her halükarda insanlar sizi izliyor. İkizler Burcu, bakın bu sizsiniz. Siz tepeye tırmandıkça insanlar aşağıda kalıyor ve insanlar sizi aşağıdan doğru izlemeye çalışıyor. Bakıyor musunuz insanları? Nasıl aşağıdan sizlere bakıyorlar? Bu sizsiniz. Yüzünüz bembeyaz çıkmış. Diyor ki nuru gibi insanlar. İşte çoğu sayfalar şey yaparlar. İkizler Burcu ikiyüzlüdür bilmem ne. Öyle bir şey yok. Hak edene hakkını verir. Hak etmeyene de yine hakkını verir yani. Kim neyi hak ediyorsa aynen o şekilde davranır. Nur gibi insandır. Anlaşabilirseniz size pamuk gibi olur. Anlaşamazsanız da vallahi yılan gibi bir insan olur. Ona göre kendinize çeki düzen verirsiniz. Bakın nur gibi çıkmışsınız. İnsanlar sizi aşağıdan bakıyorlar. Güzel yükselişlerde, iş hayatında, kariyer hayatında yükselişlerdesiniz. Fikir olarak yükselişlerdesiniz. Karakter olarak yükselişlerdesiniz. Karakterli insanlarsınız. Karakterinizin parladığını, karakterinizin yüzüne vurup nasıl parladığına bakın, görün. Ve evet size bir kişinin geldiğini, elinde bir şeylerin olduğunu bakar mısınız? Ne kadar da dolu bir sepet, birisi size dolu dolu gelecek, hislerini size doğru açmaya geliyor. Şu hislerini bir tepsiye almış, tepsi içerisinde sizlere doğru koşa koşa gelmekte bu kişi. Belki uzun zamandır sizinle bir ilişki yaşamamış fakat kafasında uzun bir ilişki süreci yaşamak isteyen bir kişinin hisleri olarak düşünüyorum. Sizinle evlenme gibi bir niyeti olabilir. Size karşı gelecek ve hislerini size açıklayacak. Belki de sizin de bir gönlünüz olabilir bu kişiye karşı, bir konuşun derim. Yani uzun zamandır sizi düşünmekte olan bir kişi olarak görüyorum. Bakın yine bir çocuk çıkmış. Eğer ki çocuk düşünceniz varsa bir çocuğunuz olacağı ya da yakınlarınızın, abinizin, ablanızın, beni izleyen genç bir ikizler de olabilir. Bunun annesi de olabilir. Bir hamilelik dönemi yaşayabilirsiniz diyorum. Hayırlısıyla bir bebek gelebilir. Bebeğin ardından bakın nasibinin yağmur olarak yağdığını görmekte misiniz? Yani nasipleriniz Ocak ayından sonra artık yağmaya başlayacak. Size yavaş yavaş gelecek insan. İnşallah şu insanların gözleri bitsin.
Nasiplerinizi de kimseye göstermezseniz çok güzel nasiplerinizin olduğunu haber edebilirim. Evet, içerinizde bazı yolların, bakın yolların çatallaştığını görüyorum. İçerinizde bazı konuların sürekli kafanızı kurcaladığını ve kafanızda iki yana böyle bir düşünce olduğunu görmekteyim. Yani düşünceleriniz çatallaşmış. Belli ki haneniz içerisinde bir problemler var ve kafanızı çatallaştıran düşünceler var. Belki eşinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ve sürekli acaba beni gerçekten seviyor mu yoksa sevmiyor mu? Ya da ilişkiniz vardır, beni seviyor mu sevmiyor mu? Neden bana bu şekilde davranıyor? Neden bana uzak diye bir düşünceleriniz olabilir. O yüzden kafanızın çatallaştığını görmekteyim maalesef ki. Bakın dua ediyorsunuz. Allah'ım lütfen beni bu dertten kurtar diyorsunuz. Ben kafamdaki düşüncelerin artık netleşmesini istiyorum dediğiniz döneme geçeceksiniz. Çok dua ediyorsunuz. Şu anlık inşallah hepsinin aydınlığa çıkacağınız, kafanızdaki düşüncelerin aydınlığa doğru, beyaz ışığa doğru gittiğini görmekteyim Sayın İkizler Burcu. Evet, şimdi ben falımı bitirdim ve ardından hemen tarotuma bakıyorum. Tarotumu karıştırıyorum. Siz de o ara desteme odaklanın ve yine bir niyette bulunun. Niyetlerinizi edin ve güzel güzel artık başlayalım falımıza. Bu arada bize nerelerden yazıyorsunuz videomun altında yazabilirsiniz ikizler. Şöyle bakıyorum, Azerbaycan'dan yazan var, Fransa'dan var, Avustralya'dan var, Almanya'dan yazanlar var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, tercih ettiğiniz için. O kadar kanalın arasında beni tercih ettiğiniz için çok sağ olun. Görüyorum, hemen abone oldum dediğinizi duyuyorum, görüyorum. Çok beğendik yorumlarınızı, gerçekten çıkıyor. Gittiğim yerlerde de bazen öğrendiklerinde diyorlar ki evet sizi izliyoruz ve her şey gerçekten çok uyumlu bir şekilde çıkıyor diye yorumlar alıyorum. Çok mutlu oluyorum gerçekten böyle yorumları duydukça. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sayenizde zaten ailem de büyümüş vaziyette. Hepinize çok teşekkür ediyorum diyorum. Evet, falımı açmaya başlıyorum. Tarot falımızı şöyle bir sergileyelim bakalım. Bakalım bakalım ikizleri ne bekliyor. Hazırsanız başlıyorum İkizler Burcu. Size 6 tane kart seçeceğim. Bu 6 kartın 6'sını da size tek tek yorumlamaya başlayacağım. Eğer ki kartlarım birbirine bağımlıysa, yani birbirini bağlı olarak gösteriyorsa tüm kartlarımı hepsini ona göre yorumlayacağım. Evet, 6 tane seçtim. Şöyle bir toparlayayım. Evet, İkizler Burcu. Şöyle.
Görün siz de kartlarımız neler çıkarmış size. Yaşamınıza nasıl bir yön veriyor görelim bakalım. İlk kartımı çıkartıyorum. Mahkeme kartı çıkmış. Diyor ki içinizde şu an insanlarla alakalı bazı problemler yaşıyorsunuz. İnsanları tüm çıplaklığıyla düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki bunlar ne yapmaya çalışıyor? Yani hangi birine güvenebilirim? Hangi insan benim için doğru kişidir dediğinizi duyar gibiyim. Ve kartınız bunu gösteriyor. Diyor ki evet, yukarıdan bazı sesler kafanızı kurcalıyor. Yani kafanızdaki sesler bu çıkaran ses. Diyor ki işte ne yapabilirim? Hayata karşı bu insanlarla aramdaki problemler varsa problemleri nasıl çözebilirim? Bu insanların derdi ne? Bu insanlar ne yapmaya çalışıyor? Bu insanlar yaşamımda ne kadar benimle beraber ve bana ne katkı sağlayacak gibi insanları tüm çıplaklığıyla düşünüyorsunuz. Ve maalesef insanlar düşündüğünüz gibi olmadığını görüyor ve uykularınızdan kalkmış ağlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bakın kılıçların olması, dokuzlu kılıçların çıkması, insanlar dediğiniz gibi düşündüğünüz gibi değil. Herkesi kendiniz gibi zannetmişsiniz ama maalesef bunun üzüntüsünü yaşamışsınız. Belki de yüzleşeceksiniz bu kişilerle. Fakat yüzleşmenizin ardından hiçbirisini görmek istemeyeceksiniz. Keşke bu insanlar bunları yapmasaydı. Ben onları bu şekilde bilmiyordum dediğiniz bir zaman yaşayabilirsiniz ya da yaşadınız. Ve evet, insanlardan çekip gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki hiçbiriniz istediğim gibi değilsiniz. Bakın bir kupayı bile doldurabilecek bir karakteriniz yok dermiş gibi kupayı ters çeviriyorsunuz ve insanlara sanki kupayı fırlatır gibi alın bu sizsiniz, bu sizin yüzünüz dermiş gibi kapıyı aralık ediyorsunuz ve kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki insanlar size hayır biz o şekilde insanlar değilmişiz dermiş gibi böyle sanki delil sunarmış gibi ellerini açmışlar, bir şeyler gösteriyorlar ama sizin artık inancınızın kalmadığı o kişilere artık sırt çevireceğinizi görmekteyim ikizler burçları. Ve evet, yerle bir etmişsiniz o kişileri, artık hanenizden çıkarmış ve ayaklar altına almışsınız. Siz artık ayağımın altında olabilirsiniz, hiçbir şekilde haneme karışamazsınız dermişsiniz gibi bir güçlenmişsiniz. Bir taş tahta oturmuşsunuz, elinize gücünüzü almışsınız, elinizde güç barındırıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ben güçlendim, artık sizlerin ne olduğunu biliyorum ve haneme artık giremeyeceğinizi de çok iyi bilmekteyim diyorsunuz. Ve Hayatınızda artık bir bereketin gireceğini görüyorum. Buğdayın bereketi simgelediğini söyleyebilirim. Çok bereketli bir döneme geçiyorsunuz. İkizler burçları, eğer tanışacağınız bir insan varsa bakın insanın çok iyi bir insan, iyi niyetli ve bereketli, güzel, mutlu bir insan olduğunu tıpkı sizin gibi hislerinizi aynen o şekilde yansıtabilen bir kişinin karşınıza geçeceğini görmekteyim. Ve bu insanla beraber artık evliliğe doğru yürüyüp sizi bulutlar üzerine çıkaracak kadar mutlu ve huzurlu edeceğini görüyorum. Eline bir kılıç alması sizi cesaretlendiriyor. Her türlü bulutların üzerine çıkmanız mutluluğu simgeliyor ve insanlara bakın elinizi kaldırmışsınız, bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ben bu insanlara artık evlenebilirim. Bana yardımcı olun ki artık biz de hayatımızı, hayat yaşamımızı kuralım dediğinizi görmekteyim. Taş tahtın üzerine oturmanız da mermer tahtın üzerine oturmanız bu ilişkinin sağlam bir vaziyet alacağını görüyorum. Sevgili İkizler Burcu, hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. Eğer ki yeni geliyorsanız geçmiş videolarımı, geçmiş kahve ve tarot videolarımı izleyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Haneniz huzur ve bereket içerisinde olsun inşallah diyorum. Hepinize iyi günler, mutlu günler diliyorum.